Konumuz ses bilgisi, yazım kuralları ve noktalama işaretleri son tekrar. Çöz soruları, artır netleri, puanları, ol kendine süperstar. Kendine süperstar olmak için hastur. Ya Allah. Evet sevgili arkadaşlar, ses bilgisi, yazım kuralları, noktalama işaretleri ile ilgili YKS 2022 son tekrara hoş geldiniz. Soru çözümümüzle devam edeceğiz sevgili arkadaşlar. Son tekrar, son viraj. Arkadaşlar lütfen çözüm tekniklerine çok dikkat edin. Daha hızlı olmanız gerekiyor. Bu sefer sanki sınav anındaymış gibi hızlı bir şekilde çözeceğim. Ona göre lütfen dikkat edin. Ona göre yapmaya çalışın. Ortalama bir dakika içerisinde soruları çözüp geçeceğiz. Bilginiz olsun. O zaman hemen geçelim sevgili arkadaşlar. Evet, hemen birinci soruyla başlıyoruz. Bu dizelerde aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur? Evet, hangisi yoktur? Bakalım ünsüz yumuşaması nerede var arkadaşlar? Hissettiği yumuşak G, K, G'ye dönüşmüş. Bu var mı? Var. Ünlü düşmesi nerede var arkadaşlar? Ona da hemen bakıyoruz. Var mı yok mu? Yok görünüyor şu an. Hemen kaynaştırmaya bakıyorum arkadaşlar. Kendinizi. Burada ne olmuş arkadaşlar? Ünlüyle biten bir sözcükten sonra hemen ünlüyle başlayan bir ek getirdiğimizde araya ne girer arkadaşlar? Yaşasın ünsüzlerinden biri girer. Biz bunlara ne diyoruz? Kaynaştırma diyoruz. Hemen bu da var arkadaşlar. Ünsüz benzeşmesi var mı? Şurada zaten okurken fark etmiştim. Hissettiğinde ne oldu? Ünsüz benzeşmesi var. Bu da var sevgili arkadaşlar. Ünlü daralması nerede var? Ağlıyorsunuz. Evet, şunu biraz açalım. Ağlıyorsunuz. Ne olur arkadaşlar? Ağlıyorsunuz olur. Yani darlaşma olur. Evet, buna göre cevap nedir arkadaşlar? B seçeneğidir. Evet, cevap B. Hemen ikinci soruya geçiyoruz. Aşağıdaki cümlelerde yer alan birleşik sözcüklerden hangisinin yazımı yanlıştır? Evet, hemen bakalım arkadaşlar. Uzun zamandır işsiz olduğu için güzel bir iş teklif ettim. Beni reddetti. Bitişik. Çünkü ünsüz türemesi var. Doğru. Komutan erin kendisini anlamadığını görünce bunu böyle istiyorum ve böyle emrediyorum. Emir ediyorum. Ünlü düşmesi var. O yüzden bitişik yazılır. Doğru. Çocuklar arasında sataşma kavgaya dönünce birbirlerini darp etmişler. Darp etmek arkadaşlar bitişik olması gerekiyor. O yüzden burada ayrı olduğu için nedir arkadaşlar? Yazım yanlışı vardır. C görünüyor. Diğerlerine bakalım. Beni bahçesinde çınar ve dut ağaçlarının gölgesine kabul etti. Herhangi bir ses olayı yok, ayrı. Doğru. Not ettiklerimi bir ağzın ifadesi şeklinde sokarak size okutacağım. Not ettik zaten. Ayrı nedir arkadaşlar? Yazılacak. Bir de ağız sözcüğüne baktığımız zaman ünlü düşmesi var. Düşme olduğu için ne olur arkadaşlar? Ağız şeklinde olmaz. Bu da doğrudur. O zaman doğru cevap nedir? C seçeneğidir. Cevap C. Evet, geldik üçüncü soruya. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisine bir noktalama yanlışı yapılmıştır? Adapazarı'nda doğdu. Doğru mu arkadaşlar? Kesme işaretinde nerede kullanılır? Özel addan sonra gelen çekim ekleri ayrılır. Bu doğru. Bu şehrin belediye başkanlığı görevinde bulunan Mehmet Faik Bey'in kesme işaretiyle ayrılır arkadaşlar. Aynı özellik. 10.
Evet, şöyle yazı şu şekilde olması lazım. Doğru mu? Evet, doğru. Sınıfa kadar İstanbul'da, zaten burada da vardı. Doğru. Daha sonra Bursa Lisesi'ni bitirdi. Arkadaşlar burada nedir? Yazım yanlışı vardır. Neden arkadaşlar? Kurum, kuruluş, kurul, birleşim, oturum ve iş yeri adlarına gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz der TDK. Buna göre Bursa Lisesi'ni olacak. Kesme işareti olmayacak. Burada yazım yanlışı var. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesindeki burada doğru arkadaşlar. Fransa'ya gitti. Kesme işaretiyle ayrılması doğru. O zaman buna göre nedir arkadaşlar? Cevap D seçeneğidir. Evet, cevap D. Evet sevgili arkadaşlar, geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuz ne diyor? Bu parçada aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur? Altını bir de çizelim. Hangisi yoktur? Ünsüz düşmesi var mı? Görünmüyor. Ünsüz benzeşmesi var mı sevgili arkadaşlar? Yaşamaktan burada var. Ünlü düşmesi var mı arkadaşlar? Gönlümden burada da var. Ünsüz yumuşaması öğrendiğim, yumuşak G'ye dönmüş K. Burada da var. Ünlü daralması var mı sevgili arkadaşlar? Şurada var arkadaşlar. Biraz açılımlı vereceğim. Bilme, yorum şeklinde değil. Şuradaki ne olmuş arkadaşlar? İ'ye dönmüş. O zaman burada da ünlü daralması var. O zaman cevap nedir sevgili arkadaşlar? A seçeneğidir. O zaman cevap A. Geldik 5. soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Bakalım sırasıyla gidelim. Evlatlıktan reddettim. Ses olayı var. O yüzden arkadaşlar bitişik. Evime bir daha almayacağım. Bu yaşanan son olaylar beni çok tedirgin etti. Herhangi bir ses olayı yok. Ayrı yazılması doğru. Her şey yoluna girer. Biraz sabret. Evet, bu ikisi de doğru. Azmetti. Karşılaştığı bütün engelleri aşarak hedefine ulaştı. Bu kadar yalanı söyleyerek bunu hak etti. Arada herhangi bir ses olayı olmadığı için arkadaşlar hak etti ne olur? Ayrı olması lazım. Yani şu şekilde olması lazım. Evet, o zaman doğru cevap E seçeneği sevgili arkadaşlar. Cevap E. Geldik 6. soruya. Bu parçadaki numaralanmış virgüllerden hangisi yanlış kullanılmıştır? Derin bir biçimde gevşeyip sakin, huzurlu, medyatif bir ruh haline eriştikten sonra hayalinizde ikinizi açık, dürüst ve uyumlu bir ilişki ve iletişim içinde canlandırın demiş. Arkadaşlar şurada şu özelliği verelim. Zarf fiilden sonra arkadaşlar virgül kullanılmaz. O zaman doğru cevap ne oldu arkadaşlar? A seçeneği olmuş oldu. Cevap A. Geldik 7. soruya. Bu cümlede numaralanmış sözcüklerin hangisinde farklı bir ses olayı vardır? Bakalım. Gerçek gerçeği yumuşama, sert sessizlerin yumuşaması. Kısacası yumuşama da diyebiliriz. Sanatçıların var mı arkadaşlar? Burada benzeşme. Bir tane daha gelirse belli olur. Çoktan çoğunun arkadaşlar yumuşama. O zaman çıktı aslında. Burada K yumuşak Y'ye dönmüş. Tekrar yumuşama. Burada da bildiğini tekrar yumuşama. O zaman doğru cevap nedir arkadaşlar? B seçeneğidir. Cevap B. Geldik 8. soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ifadenin okunuşuna uygun bir ek getirilmemesinden kaynaklanan bir yazım yanlışı vardır? TV'deki doğru mu? Doğru. RTÜK'te doğru mu? Doğru. THY'nin olması lazımken THY'nin olmuş. Evet, doğru cevap C seçeneği. TDK'den doğru. TBMM'nin doğru arkadaşlar. O zaman cevap C. Geldik 9. soruya. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri sırasıyla getirilmelidir? Zaten birinci ile sonuncuyu bulursam işim kolay. Kadın 2 nokta. Seçeneklere bakalım. Bu gitti, bu gitti ve de bu gitti. İşim biraz daha kolay. Roma'yı görmek isterim elbette diyordu. Yabancılarla dolu hoş bir şehir olduğunu söylüyorlar. Nokta. Oldu mu arkadaşlar? Evet bakalım. Bize biraz Roma'yı anlatın. Noktalı virgül. Kapısından girilince şehir nasıl görünüyor? Soru işareti. Virgül olduğuna göre arkadaşlar buna göre ne olur sevgili arkadaşlar? D seçeneği olmuş olur. O zaman cevap D. Geldik 10. soruya. Bu parçadaki altı çizili sözcüklerin hangisinde ünsüz yumuşaması yoktur? Çiçek çiçeği, etek eteği en fazla çıkan arkadaşlar ünsüz yumuşaması en fazla sorulan. Eteği yaklaşabildiği yumuşak G, çatlağında ve sağrılar. Bu sağrı arkadaşlar kelimenin kökünde var. Sağrı da nedir sevgili arkadaşlar? Onu da söyleyeyim. Memeli hayvanlarda bel ile kuyruk arasındaki dolgun ve yuvarlakça olan bölüme ne denir arkadaşlar? Sağrı denir. O zaman doğru cevap ne kalır arkadaşlar? E seçeneği kalmış olur. Cevap E. Evet geldik 11. soruya. Ne diyor arkadaşlar? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Yazım yanlışı vardır. Evet, A çocuğun karşısına birdenbire köpek çıktı. Doğru mu? Doğru. Oğlu askere gidince karma karışık duygular içine girmişti. Doğru mu? Yanlış arkadaşlar. Bitişik olması lazım. Hasta gitgide doğru. Alışveriş doğru. Aceleyle evden çıktığı için odayı gelişi güzel düzeltti. Bu da doğru. O zaman doğru cevap ne kalır? B seçeneği kalır sevgili arkadaşlar. Cevap B. Geldik 12. soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül bu cümledeki işleviyle kullanılmıştır? Bu cümledeki işleve bakalım. Kardeşinin düğününde sen söylersin, ben de dinlerim. Burada ne için kullanılmış? Sıralı cümleleri ayırmada. Sıralı cümleleri ayırmada. Bakalım. Aradım, taradım, hiç kimseyi bulamadım. Var mı? Aynı özellik var gibi görünüyor. Odada çoraplar eş görevli sözcükleri ayırmada kullanılmış. Sıralı cümle değil. Yalova'ya evime. Burada ara söz olarak kullanılmış arkadaşlar. Farklı. Sınavı gelecek hafta yapacağım dedi. Söz bittikten sonra kullanılmış. Evetten sonra kullanılmış. O zaman ne kalır arkadaşlar? Cevap A seçeneği kalır. Cevap A. Geldik 13. soruya. Bu cümlede aşağıdaki ses olaylarından hangisine yer verilmemiştir? Çocuk için uyku. Uyumaktan uykuya dönmüş. Ünlü düşmesi var mı? Var. Ünsüz benzeşmesi var mı? Oynamaktır. Var. Ünsüz yumuşaması var mı? Çocuk çocuğun. Bu da var. Peki ünsüz düşmesi var mı? Yok. Eğlencesi nedir arkadaşlar? Önemlisi burada kaynaştırma ünsüzü var. O zaman doğru cevap nedir arkadaşlar? D seçeneğidir. Cevap D. Geldik 14'e. Yukarıdaki şiirin kaçıncı dizesinde yazım yanlışı vardır? Bakalım güneşin gömülüp gittiği yerde gece. Burada yok. Bulutlardan bir tak yapıyordu kendine. Burada da yok. Yelkenliler bir bir erirken uzakta. Arkadaşlar bir bir ikilemedir. İkilemeler de ayrı yazılır. İkilemeler ayrı yazılır. Birkaç Doğru. Parlayıp görünmekten ürker gibiydi sanki. Burada da herhangi bir şey yok. O zaman kaçıncı oluyor arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5. Üçüncü de olmuş oluyor cevap C seçeneği arkadaşlar. Cevap C. 15'e geldik. Aşağıdaki cümlelerin hangisine kesme işaretiyle ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Cumhuriyet döneminde en sevdiği öykü yazarı Refik Halit Karay'mış. Evet, özel adlardan sonra gelen çekim ekleri ayrılır. 26 Ocak 2017 tarihinde 1915 Çanakkale Köprüsü'nün ihalesi yapıldı. Evet, doğru. Kanuni Sultan Süleyman'ın şiirde kullandığı takma adı Muhibbi'dir. Evet, bu da doğru.
Uyuma, görüyorum.
Avrupa Birliği'ne üye ülkeler önümüzdeki hafta Brüksel'de toplanacak. Bu da doğru. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nda. Evet. Ne olacak arkadaşlar? Türk Edebiyatı, Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nda çok önemli şairler yetişmiştir. Şurada ne olacak arkadaşlar? Kesme işareti olacak. O zaman cevap E seçeneğidir. Cevap E. Geldik 16'ya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ayraç içinde belirtilen ses olayı yoktur? Gelecek hafta pazartesi günü güzel bir otelde toplanacağız. Ünsüz benzeşmesi var mı arkadaşlar? Yok görünüyor. Bakalım. Elindeki tesbih tanelerini teker teker tabağın içine döktü. Tabak tabağın. Evet. Her şey ayrıntıda gizlidir. Dikkat et derdi rahmetli dedem. Ünlü düşmesi ayırmaktan ıntı ekini getirirsek ayrıntı olur arkadaşlar. Bu da var. Yaz günlerinde en çok soğuk yiyecekler tercih edilir. Ünlü daralması yemekten yiyecek. Dikkat edin. Bu da var. Sıcacık havalarda soğuk içecekler ve dondurma çok tüketilir. Evet, sıcak sözcüğünden cık ekini getirince sıcacığa döner. O zaman ne olur? Ünsüz düşmesi vardır. Buna göre sevgili arkadaşlar ne kalıyor? A seçeneği kalmış oluyor. Cevap A. Geldik 17'ye. Bu parçada kaç tane yazım yanlışı yapılmıştır? Bakalım. Olayları hep dışarıdan, bu bir. Seyretmek arkadaşlar bitişik olacak. Bu iki. Bana hayatı zehir ediyor, zehir ediyor. Bu 3, bu da bitişik olacak. Zehir olan, zehir olan 4, bu da bitişik olacak. Hiç de nedir arkadaşlar? Hiç de ayrı olacak şuradan. O zaman bu da beşincisi olmuş oldu. Çekilir, olmuyor. Bütün olanlar akıllı mı? Bayağı bir çıktı. Bu da 6. arkadaşlar. O zaman cevap D seçeneği sevgili arkadaşlar. Cevap D. 18. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin sonuna soru işareti getirilemez? Arkadaşlar ne zaman getirilemez? Genel bir pratik bilgi vereyim. Eğer yüklemle ilgili değilse soru, yükleme direkt sorulmuyorsa o zaman sonuna soru işareti getirilmez. Sosyal medyanın eğitimdeki payının neler olduğunu söyleyebilir misiniz? Yüklemle ilgili mi? Evet, getirilebilir. Nereyi aradı, kimlere sordu, bizi anlayamadık. Yüklemle ilgili bir şey yok. Buraya nokta getirilir. Çok bunaldım. Ne zaman bitecek bu sıkıntılar usta? Soru işareti. Ne zaman hazırlanacağız? Nasıl gideceğiz oraya? Soru işareti. Kitapları yukarı mı taşıyalım yoksa burada mı bırakalım? Soru işareti. O zaman buna göre cevap ne oldu arkadaşlar? B seçeneği olmuş oldu. Cevap B. Evet, bu şiirde yer alan ses olayları aşağıdakilerinin hangisinde sırasıyla verilmiştir arkadaşlar? Evvela dişlerimiz döküldü, sonra saçlarımız, arkasından birer birer arkadaşlarımız, şu canım dünyanın orta yerinde, yalnız başına, yapayalnız. Şimdi şuraya baktığımız zaman arkadaşlar, yalnız, yalından yalnız, yalından yalnız. Ne var burada? Ünlü düşmesi var mı? Var. Ünlü düşmesi birinci sırada olan hangisi var? Bundan gitti. A gitti, D gitti.
Ve E seçeneği de gitti. Bakalım yalnız başına, yapayalnız. Burada ne var arkadaşlar? Ünlü türemesi. Zaten çıkıyor. Nerede var ünlü türemesi? Ünsüz yumuşaması var mı arkadaşlar? Kanat kanadımız. Evet. Buna göre ne oldu arkadaşlar? C seçeneği olmuş oldu. Cevap C. Geldik son soruya. Bu parçadaki altı çizili sözlerden hangisinin yazımı yanlıştır? Madem ki doğru. 18 Haziran Cumartesi doğru. Saat 10'da bu yazışa dikkat edin. Kısaltmaya gelen eke dikkat edin. Saate gelen eke dikkat edin. Bu da doğru. Biz de bu da doğru. Bağlaç olan da her zaman ayrı yazılır. 09.35'te şu şekilde yazmak doğrudur arkadaşlar. Bunun dışındaki yanlıştır. O zaman cevap ne oldu arkadaşlar? E seçeneği olmuş oldu. Cevap E. Evet arkadaşlar, lütfen pratikliğe dikkat edin. Daha önce her biriyle ayrı soru çözümü vermiştim. Bunu son tekrar olarak aldım. Lütfen pratikliğinizi artırın. Nasıl yapılıyor, ne şekilde yapılıyor, hızınızı artırın ve ona göre soruları çözün. Son viraja girdik arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum şimdiden. Evet, Veysel Hoca ile Türkçe Edebiyat, içiniz olsun rahat, çabayla güzel olur hayat. Çalışın, çabalayın, başarıyı yakalayın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.